Arkadaşlar merhaba. Fatih Hoca ile bilgisayar eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere evinizde olan interneti bilgisayarınızda kablolu kullanıyorsanız kablosuz olarak nasıl dağıtabilirsiniz onu göstereceğim. Bu işlem için tabii ki programlarla bunlar yapılabiliyor ama Windows on bir güzellik yapmış bizler için. Windows on tamamen kablolu kullanılan bir bilgisayarı kablosuz olarak nasıl dağıtabileceğimizi çok basit bir şekilde bize göstermiş. Yani bir nevi telefonlarınızın hotspot özelliği gibi direkt kablosuz ağ olarak açıyorsunuz bilgisayardan özelliğini, bir kullanıcı belirliyorsunuz, bir şifre belirliyorsunuz ve orada ortamda bulunan herkes o cihaza bağlanabiliyor. Yani bilgisayarınızı bir modem olarak kullanabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi ben de arkadaşlar, hatta şöyle zoom da yapayım size. Şu anda gördüğünüz gibi ben kablolu bağlantı kullanmışım. Şurada bakın göreceksiniz. Kablolu bağlantı üzerinde tabii ki bu kasa bilgisayarsa arkadaşlar mutlaka bir Wi-Fi dağıtıcı alıcı takmanız gerekiyor. Ben şu an laptop üzerinden bu işi anlatıyorum. Laptoplarda kablosuz ağ alıcı özelliği olduğu için arkadaşlar kendisi kablosuz ağ da dağıtabiliyor. Eğer masaüstü bir bilgisayar kullanıyorsanız mutlaka elinizde arkadaşlar bir kablosuz ağ alıcısı mutlaka olması gerekiyor. Şu üç tane gördüğünüz gibi kablosuz ağ alıcısını sizler için indirdim ve bunlardan da bahsedeceğim. Hangileri daha verimli, hangileri daha iyi sinyal veriyor bahsedeceğim. Hemen isterseniz geçelim. Öncelikle kablosuz ağ dağıtımı paylaşımı nasıl yapılıyor, o ayarlar nasıl yapılıyor bunu hemen gösterelim. Evet, bunun için arkadaşlar Windows on işletim sisteminde başlat menüsü, ayarlar, açılan bu kısımda arkadaşlar göreceksiniz ağ ve internet paylaşımı. Daha önce de bu önceki videolarımda da buraya girmiştik. Ağ ve internet ayarlarında arkadaşlar en altta şurada görürsünüz mobil etkin nokta diye. Bakın dağıtım simgesini burada kablosuz ağ dağıtacak olan simgeyi de gösteriyor zaten. Mobil etkin noktaya tıkladığınızda şu an bende kapalı. Bunu açıyorum ve isterseniz kablosuz ağa bir isim verebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani buradan kablosuz ağın adını istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. İşte atıyorum hacker gibi mesela. Şifreyi istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Hemen Bu şekilde mesela en az sekiz karakter olması gerekiyor. Ben bir de altı gireyim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kablosuz ağ açtık. Bunu tabii ki şu an biz kendi ağımızda göremeyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bağlı olduğumuz ağ bu ağ kablolu olduğu için kablosuz da görmeyebiliriz burada. Şu kısımda sanki bir C W Hacker bağlantısı var gibi ama mobil etkin olduğu için onu gösteriyor. Ben telefonumla bağlantı yapacağım. Şu an onu göreceksiniz zaten. Bağlandığım anda arkadaşlar şurada bağlı olan cihazlar diye görükecek. Hemen kablosuzumu açtım. Şifreyi gireceğim. Evet. Şifreyi giriyorum şu anda. Ve bağlan dedim. Bağlan dediğimde arkadaşlar birazdan bağlantıyı yapacak ve bağlandı. Gördüğünüz gibi şu anda benim cihazım bağlandı. Android dedi. Bir I P verdi gördüğünüz gibi. Normalde bilgisayarımızın I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta diye gider. Ama bilgisayar üzerinden dağıttığı için gördüğünüz gibi I P'yi de farklı verdi. Yani şu anda çakışma falan yaşamadan cihazlara bu şekilde bağlantı yaptırabiliyorsunuz. Yani hiçbir program kullanmadık gördüğünüz gibi. Windows on böyle bir seçenek sunmuş bizler için arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Yani evinizde kablolu internet kullanıyorsanız ve telefonlarla bu bağlantıyı sağlamak istiyorsanız işte bu size bizim, bizim için güzel bir e, iyilik olmuş sanırım. Yani Windows bu konuda güzellikler yapmış bizim için. Windows yedi ve sekiz bu sürümleri kullananlar da bununla ilgili Hotshot programları var arkadaşlar. Virtual gibi falan. Bu şekilde bu programları da kullanıp yine aynı şekilde dağıtım yapabilirler. Bu işlemi yaptığınızda dediğim gibi arkadaşlar eğer kablosuz e, bir cihaz üzerinden bu işi yapıyorsanız laptop gibi mesela e, kendi dağıtıcısı üzerinden bunu yapıyor. Sıkıntı yaşamadan bu işi çözebilirsiniz. Ama kasa bilgisayar kullanıyorsanız mutlaka kasaya kablolu bağlantıdan sonra kasada bir kablosuz ağ alıcısı olması gerekiyor. Bunu da e, bir bilgisayarcıdan bir yerlerden temin edebilirsiniz ya da internet üzerinden alabilirsiniz. Ben burada hemen şunları bahsedeyim. Bakın bunlar şöyle tamam diyeyim.
Tabi buradaki bu da bakın U S B gibi. Bu bir WiFi dağıtıcısı, WiFi alıcısı ve WiFi sinyalini de bu da dağıtabiliyor. Ee, bunu kullanabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. Antenli şekilde U S B girişli. Bunların hepsi U S B'li arkadaşlar. Yine bunu kullanabilirsiniz. Farkları var mı derseniz, ne kadar anteni çok olursa arkadaşlar sinyali o kadar yüksek verir. Sinyal yüksek. O yüzden ona dikkat edin. Yani siz evin diğer odalarında da eğer interneti kullanacağım diyorsanız bence yüksek anteni olan, yani vericisini dağıtıcısını daha yüksek yapan, anteni güçlü olan cihazlar almanızı tavsiye ederim tabii ki de. Yoksa bu yine işinizi görebilir. Bu da işinizi görür ama aynı odada sadece işinizi görecektir. Benim tavsiyem tabii ki de çok anten olan yüksek dağıtıcı gücüne sahip bir aparat takmanız. Evet, bu videomu da burada sonlandıracağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın.